Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG Mobile'de Erangel'deyiz. Hemen maçımıza başladık şöyle. Oyunda biraz kastı. Heh, tamam. Nereye atlayalım? Şöyle şu School'a mı gitsek? Pochinki'ye mi gitsek? Bakalım ya. Büyük ihtimalle School'a gidelim. Uzun zaman oldu PUBG Mobile oynamayalı. Bugün bilgisayardan oynuyorum diye. Abi School'a gidelim ya. Pochinki biraz şey, yakın mı? School'a doğru gidelim, tamam. Kaç kişi gelir bilmiyorum ama. Tamam. Okula doğru gidelim hemen şöyle. Şöyle gidelim. Bu arada videoları sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Yani zar zor video çekmek için zaman ayırıyorum kendime zaten. Ya bari videoları da sonuna kadar izlerseniz güzel olur çünkü çoğunuz izlemiyor. Ya bunu fark ettim şeyden. YouTube'da baktım. Çoğu kişi sonuna kadar izlemiyor. Hemen abi şöyle geldik. Adam var mı? Adam yok. Abi oyun da kasıyor ya. Uzun zaman sonra oynadığım için. Tamam. Şöyle M16 bulduk. Güzel. Şimdi abi adamlar nereye gitmiş olabilir? Tamam, bunu bayılttık hemen. Büyük ihtimalle bottur zaten ya. Oğlum bunlar ne ara buraya geldi lan? Alamadım ben. Tamam. Kaskımızı da aldık. Bakalım neyi varmış. MK47 Mutant, bir de Uzi. Uzi'yi hemen alalım şöyle. Kask vardı şurada. Onu alamadık. Abi yukarıda aldık hemen şöyle. Adam yok. Aynen, şu an adam yok. Bakıyorum yok. Tamam abi, aldık onu. Tamam, onun da bir eşyalarına bakalım öyle hemen. Pochinki'ye doğru gideriz. Tamam, aldık. Güzel.
Tamam, botu aldık. Çok fazla bot var ya. Pochinki'ye doğru düzgün adam gelmemiş. Ben bayağı bir adam gelmesini beklerdim. Yani gerçekten. Ne alabiliriz? 6x, 4x. 4x satın alalım. Tamam, 4x geldi mi? Geldi. Hemen M416'ya 4x'i taktık. Yargı mod açıldı. Şöyle bakalım. Hayda. Çık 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 çık. Lan çık. Patlayacak şimdi araba. Biz niye böyle bir yere girdik ya? Lan. Oyun biraz kastı, tamam. Lan kilimi çalacak. Şerefsize bak. Kilimi mi çaldı o ya? Aa, 8x var. Çok güzel bak. Abi Groza var. Groza'yı alalım. Hiç yoktan iyidir ya. Benzin bitti, eyvah. Burada kaldık, ne yapacağız? Ben şöyle şu taraftan girdim alana abi. Güzel, bayılttık onu, öldü. Tamam, onu vurduk. Tamam, bunu da öldürdük. Ay, 6x'i falan var. Yani bir şeyimize yaramaz. Abi Groza bayağı iş yapıyor ya. Güzel, bunu da öldürdük. Arkada drop var.
Abi hepsi bot ya. Gerçekten yani çok sıkıcı. Baksana şuna. Tek yiyor mesela. AWP çıkarsa güzel olur. AWP isteriz yani. Güzel, AWP verdi hocam. AWP'mizi alalım biz şöyle. Tamam mı? Ne yapıyoruz? Şunu atıyoruz. AWP 6x oynayacağım. Yani 8x'de şu an bir şey yapamayız. Çünkü alan daralıyor. Tamam, elimizde full AWP ile gezinelim. Şurada adam var. Oyunun bug'ından gözüktü ama. Evet, orada adam var. Çıkacak mısın koçum? Çıkacak mısın? Bak bot değilsin belli. Yani çıkarsan oyunu burada bitiririz ya. Hadi çık bakayım. Yedi bir tane. Çok güzel. Aldık alanı. Umarım alanı ölmez son adamda. O da burada ya. Sonra. Bakıyorum abi, yok. Alan ölecek ya. Bakalım abi. Kankam neredesin? Ananı avradım. Bot musun ya? Gerçekten bot musun ya? Gerçekten oyun vere vere senin mi verdi ya? Neyse. Güzel. Gençler 14 kill. Erangel. Çok güzel bir şekilde kazandık yani. Güzel bir maç oldu bence. Fena oynamadık. Hemen şöyle, evet, artık altın rankına geldik. Güzel maçtı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.